Adana'ya gelirsen sana neler neler yaparım. Neler neler yapacağım bana. Amına kodumu çocuk. Öyle yersin. Oğlum ne güzel eğim alıyorum, hemen saniyesinde yakalıyorum adamları. Oğlum! Oğlum! Senin amına! Oğlum! What the fuck man? What the fuck is going on? Sharia? See that? Bir takmayayım mı? <laughs> No. Geliyorlar montajer.
Cehennem. Tuna'ya oynayacağım.
Montajer götümü siktiler burada, götümü.
Bir gün bir tane kabile varmış. Çok tehlikeli bir kabileymiş. Sakın gülme, gülersen onlar harbiden tehlikeli şeyler yaparlar.
Bunu yemişler, gördün mü?
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're
Ama sakın gülme, gülersen onlar harbiden...
Sakinliğini koru. Bak sakinliğini korumazsan bu map'i geçemezsin. Koru şuradan atla bir. Şuradan bir atla. Amına kodumunu ya. Sakinliğini koru. Okumuyorum ama. Seninle dalga geçiyorlar. Sana gülüyorlar. Chat'in hızlılığından anlayabiliyorum. Mert dur bir dur. Dur bir dur. Bir dur ya, bir dur. Şöyle tut, fırlat. Tut, fırlat. Tut, fırlat. Fırlat. Amına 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 amına. Çıkma, çıkma, iddiaya girdin. Bu kadar kabul pes etme. Sakin ol. Chat zaten şey yazıyor şu an. on beş dakika daha vereceğiz diyorlar Mert abimize. Eyvallah diyorum ben de. Allah sizden razı olsun. Sizin gibi adamlar olmasa böyle iddiaya girmem. Fırlat artık kendini. Aman! Yakışıklı. Bak şimdi bak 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 şimdi ne diyeceğim. Eyvallah. Snap var mı diyor. Hayır mı kardeş? Baba bunlar bize kafayı taktı bu el, bak söylüyorum. Grrr, götümde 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 götümde. Vallahi götümde. Vallahi.
Hadi bakalım.
Vallahi götümde. Oh, yoruldum yoruldum. Koş. Koş. Abim benim senin yarağını yerim yarağını. Aa!
Bir.
Aa! Nasıl sıçtım lan? Aa!
Aa! Aa! Aa, kes lan şunu artık. Bitmediniz amına.